Ne Yalova'da ne de Türkiye'de olumsuz sayılabilecek herhangi bir problem yaşanmamıştır. Değerli arkadaşlarımız, bizler AK Parti İl Yönetimi kurulunca bütün teşkilatlarımızla birlikte bir hedef belirlemiştik. Ben bu hedefi muhtelif defalar basın toplantılarında veya bize sorulduğu zaman hep dile getirdim. Hedefimiz, eğer Cumhurbaşkanı Yalova ili bazında seçiliyor olsaydı Cumhurbaşkanımızı seçebilme hedefiydi. Yani hep bahsettiğim gibi %50'nin üzeri hedefti. Ve bugün gelinen bu noktada pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçiminde Yalova hedefine ulaşmıştır. Ve Yalova Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Başbakanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçmiştir. Biz bu hedefi belirlerken Yalova'nın Türkiye'nin ilgi odağı olacağının da farkındaydık. Bunun bilincindeydik. Gerçekten de tahmin ettiğimiz hadiseler gerçekleşti ve bütün Türkiye'de Yalova'da alınacak oyun merakı içindeydi. Ve belki sizler de müşahede ettiniz. Ulusal basınlarda Yalova gündeme geliyor ve Yalova'dan övgüyle söz ediliyor. Biz Yalova olarak biraz önce bahsettiğim gibi Cumhurbaşkanımızı seçtik ve yeni Türkiye yolunda yapmamız gereken çok önemli katkıyı yaptık. Ben bütün teşkilat mensuplarımız başta olmak üzere bütün Yalovalılara, bize oy veren herkese, ancak oy vermeyen insanların da seçmenlerimizin de ileride bize güven duyacaklarını ve bize her zaman daha sonra destekler vereceklerini biliyoruz, hissediyoruz. Bu yönde çabalarımız olacağını söylemek isterim. Yalova'da bundan böyle AK Parti teşkilatları olarak hamasete yer vermeyeceğiz. Yanlış bilgi olmayacak. Doğru, güvenilir, siyaseti liderimiz gibi yapan bir siyaset anlayışıyla devam edeceğiz. Bunu şunun için söyledim.
Biz seçim öncesinde afaki rakamlar hiç vermedik. Söylediğimiz rakam, hissettiğimiz, tespit ettiğimiz, gerçek olduğunu düşündüğümüz rakamlardı. Yani önceden algı yaratmak gibi bir hesabımız yoktu. O nedenle söylediğimizde yerini buldu. Seçmenle karşılıklı diyaloglarda hissettiklerimizi başarmış olduk. Bundan sonra Yalova AK Parti teşkilatları olarak yine kendimize uzun hedefler koyarak Yalova için daha sağlam, daha ayağı yere basan faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Bir ay sonra bu teşkilatlar ne olur hesabı içinde olmayacağız. Uzun vadeli Yalova'ya hizmetin nasıl yapılabileceğini hesabını yapacağız. Teşkilatlarımız mevcut durumlarıyla bu ölçüde örgütlenmiştir. Eğer varsa eksiklerimizi gidereceğiz ve AK Parti Yalova teşkilatlarının bütün Yalova'yı kapsayan hizmet yolunda büyük çaba sarf edecektir. Bizim 10 Ağustos seçimlerinde Yüksek İl Seçim Kurulu'ndan aldığımız neticeler, mazbatalar elimizde. Bunlar söylememe gerek yok herhalde. Değerli basın mensuplarımız zaten elde etmişlerdir. Burada özellikle vurgulamak istediğim şu ki Yalova'da artık bizim AK Parti'ye olan teveccühün gerçekten çok yüksek olduğu, bizim seçimlerde yapmamız gereken hesapları artık daha başarılabilir noktalarda hareket ederek bir takım kendimize hedefler koyabiliriz diye hissediyoruz. Yine doğru hedefler koyacağız. Bu hedefler doğrultusunda hareket edeceğiz ve AK Parti camiası güvenilen, ayağı sağlam yere basan, Yalova'ya hizmet etmek isteyen bir camia olarak bundan sonra da çalışmalarına devam edecek. Ben bu noktada hepinize Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet. İl Başkanımıza ben de teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Günaydın diyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarımız. Bir deneme yapalım dedik il başkanımızla ve gayet de başarılı bir deneme. Dedik ki sabahın erken bir saatinde bir basın toplantısı yapalım. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Neredeyiz, ne yaptık, ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızla ve sizlerle paylaşalım dedik. Belki biraz erken oldu diyenler olmuştur ama gayet de güzel oldu. Esasen güne böyle başlamak gerekir diye düşünüyorum. Katılımınızdan dolayı özellikle basın mensubu arkadaşlarımıza ve teşkilatımızın değerli üyelerine, mensuplarına teşekkür ediyorum. Tabii bizler ve ülke büyük bir sınavdan geçti. Büyük bir siyasi mücadeleden geçti ve Cumhuriyet tarihinde, siyasi tarihimizde ilkleri yaşadık ve bu ilkleri de başarıyla yaşadık. Dolayısıyla bunun biz mutluluğunu, heyecanını ve sevincini yaşıyoruz. Ama dikkat ederseniz <clears throat> seçim sarhoşu falan değiliz. Çünkü alışığız. Yani bunları çok yaşadığımız için böylesine seçim sonuçları Adalet ve Kalkınma Partisi için yabancı olduğumuz sonuçlar değil. Hamdolsun Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Her seçim partimizin galibiyetiyle, milletimizin başarısıyla ve zaferiyle sonuçlanmıştır. Bu dokuzuncusu oldu. Ve böyle gidecek. Allah nereye kadar nasip ettiyse biz birliğimizi, beraberliğimizi koruduğumuz sürece gidecek. Tabii iyi bir çalışma yapıldı, iyi bir hazırlık yapıldı. <clears throat> Bunu daha önce de paylaştım. Gerçekten ülke genelinde tabii bu işin başını çeken değerli Başbakanımız geminin kaptanı olarak, ülkenin, partimizin lideri olarak hiç durmaksızın büyük bir mücadele verdi. Ve teşkilatlarımız da artık Başbakanımıza ayak uydurmak durumunda. Bizler de ayak uydurmak durumundayız. Bizler bir taraftan meclis çalışmalarını devam ettirirken bir taraftan da bize verilen izin ve müsaade ölçüsünde fırsat buldukça bir ayağımız da Yalova'da oldu. Teşkilatımızla beraber el ele kol kola o mücadeleyi, o tatlı, yoğun ve yorgun mücadeleyi yaptık. Ama 10 Ağustos akşamı bütün yorgunluğumuz geride kaldı. Bütün yorgunluğumuzu unuttuk. Yalova sevindi, Yalova kazandı, Türkiye sevindi, Türkiye kazandı.
Dolayısıyla ben bir sefer daha teşekkürler Yalova diyorum. Teşekkürler Türkiye diyorum. Gerçekten ne kadar teşekkür etsek bu millete azdır. Bu milleti farklı tarif edenler üst üste dersini almıştır. Göbeğini kaşıyan adam diyenler olarak tarif edenler, köydeki vatandaşla benim oyum bir mi diye kıyaslayanlar arka arkaya öylesine dersler almışlardır ki inşallah tahmin ediyorum bundan sonra biraz daha milletle buluşmanın, milletle kucaklaşmanın yollarını ararlar. Çünkü bizim sırrımız bu. Milletle beraber olmak, beraber dertlenmek, beraber yürümek, beraber düşünmek, beraber sevinmek ve beraber paylaşmak. Bunu teşkilatımızda ve bütün ülke genelinde hamdolsun yapıyoruz. Bunun neticesini de alıyoruz. Değerli kardeşlerim, bu seçimin tabii ilkleri vardır. Tarihe not düşecek milat dediğimiz dönüm noktası olan tarafları vardır. Bunlardan birisi ilk defa bu milletin kendi cumhurbaşkanını seçmesidir. İlk defa. Bu fırsatı yine millet kendi elde etti. Önüne konan sandıkla 2010 tarihinde dedi ki bundan sonra ben Cumhurbaşkanımı ben seçeceğim dedi. Ve 10 Ağustos'ta da bu fırsatı yakaladı. Bu fırsatı da en iyi şekilde değerlendirdi. En iyi şekilde değerlendirdi. Bu bir ilktir. Siyasi tarihimizde bu bir ilktir. Bu çok önemli diye düşünüyorum ve bunu birinci turda başarması, birinci turda neticelenmesi de çok önemli. Efendim neymiş de işte katılım şimdi mazeretler filan kıyıda köşede piyasada pek olan yok da gerçi bazıları çok pişkin. Bazı muhalefet partilerin liderleri o kadar pişkin ki yani nasıl çıkıp da konuşabiliyorlar? Hangi yüzle konuşuyorlar anlamak mümkün değil. Efendim neymiş katılım azmış. Ya o katılım onları etkilediği kadar bizi de etkiledi. Kim sayımını yaptı ki? Yani katılmayanlar hangi partiden diye. Mesela İstanbul'da da düşüklük var. Tahminim 2 milyon kullanılmayan oy var. Küsürü de var. Ve tahmin ediyorum ki İstanbul oylarının büyük çoğunluğu bizimdir. Zaten oy deposu da oradır. Niyedir? Sahile tatile gidenler olduğu gibi memleketine gidenler vardır. Çay toplamaya gidenler vardır. Fındık toplamaya gidenler vardır vesaire vesaire. Değerli kardeşlerim, bunlar mazeret değil. Bunlar sadece bir savunma aracıdır. Dolayısıyla katılım da Avrupa standartlarına göre yüksektir. %70'lerin üzeri seçimlerde normalde gayet iyi bir katılımdır.
Genel ortalamada %74'ler civarındadır. İyi bir ortalama. Ha biz alıştık tabii %80'lere, 90'lara filan alıştığımız için aynen AK Parti'nin başarısı hani bir puan yarım puan oynasa bak diyorlar ya, iniyorlar filan işte %50'yi 49 olsa 49,5 olsa bunun gibi bir şey. Biz bu ülkede bakın birçok şeyler yaptık. Siyasi mücadeleyi gerçekten çok yükseklere çektik. Çıtayı çok yükselttik. Tatmin olmak bizim tabanımızda bile bir lüks oldu biliyor musunuz? İkincisi kalkınmayı, refahı da çok yükseklere çekti. Yani o kadar standartlar yükseldi ki köylere gittiğimiz zaman, mahallelere gittiğimiz zaman bizden talep edilen bazı şeylere hakikaten şaşırıyoruz. Allah Allah, ya bu nedir diyorsun? Bir köyün bir mahallesinde diyor ki efendim bizim çöpümüz alınmıyor günlük diyor. Türkiye buraya geldi değerli arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Bu çok güzel de bir şey. Bir köyün bir mahallesinden böyle bir talep geliyor. Artık öyle sıradan yolumuzdu, suyumuzdu, elektriğimizdi bunlar geride kaldı. Dolayısıyla seçime katılım oranı yüksektir, iyidir. Ha daha yüksek olabilir miydi? Olurdu ama bir 10 Ağustos'ta seçim yapıyorsunuz. 10 Ağustos'ta seçim yapıyorsunuz. Bu oran o tarih itibariyle gayet de güzeldir. Ve bu tahminle tabii bu ilk bizim için çok önemlidir aldığımız. Ve ilk turda sonuca gitmek bizim için çok önemlidir. Efendim %55 demişlerdi ya. Ya üstü senin olsun, biz %50'yi geçelim de. Üstü sizin olsun. Alın paylaşın. Çatının bir kenarına koyarsınız. Biz %50'den üzeri hepsi bizimdir değerli arkadaşlar. İkinci bir ilk daha yaşandı bu ülkede. O da görünüşte iki parti çatı kurdu deniyor da 14 parti resmen destek verdikleri bir çatı oluşturdu. 14 parti değerli arkadaşlar. Bunun bir de gayri resmi destekçilerini düşünün. Bir de bu ülkede efendim meydan okuyan, yıllardır içimize girip kanımızı, milletin kanını emen, istismar eden paralelcileri düşünün. 13, 15 deyin o zaman. Onları da parti kabul edin. Gerçi bir güçleri, varlıklarının olmadığı da anlaşıldı arka arkaya seçimlerde, değil mi? 30 Mart seçimlerinde bütün güçleriyle sandıklara yüklendiler. Sonuç ne oldu? Hiçbir şey. Fiyasko. Demek ki bir güçleri yoktu. Güçleri milleti istismar etmekti. Milletin cebini, milletin cebinden almak, milletin gönlünü farklı yerlere çekmekti. Bu oyunda bitti değerli arkadaşlar.
10 Ağustos seçimleriyle Türkiye'de paralel oyununu da milletimiz çok iyi bir şekilde anlatmıştır. Çok iyi bir şekilde görmüştür. Ve bundan sonra da ona göre tedbirlerini alacak. Herkes safını samimi bir şekilde tercih edecek. Siyaset yapan siyaset yapacak. Efendim, değerlerine hizmet etmek isteyenler, cemaat çalışması yapmak istiyorum diyenler de adam gibi o işi yapacak. Hem orayı yapayım hem buraya müdahale edeyim, hem orayı efendim karıştırayım hem burayı karıştırayım demeyecek, diyemeyecek. 10 Ağustos seçimlerinde bunu vermiş oldu. Dolayısıyla 10 Ağustos'ta ikinci bir ilki daha yaşadı bu ülke. AK Parti'nin karşısında hepsinin bir parti olmadığını gördük. 14 tane, 15 tanesi bir araya geldi. İsterseniz diğerlerini de ilave edin ama hepsinin toplamının bir parti olmadığını, AK Parti olmadığını daha doğrusu gördük. Bu da çok enteresan değil mi? Çok ilginç değil mi? Avrupa şimdi bunun incelemesini yapıyor. Bunun kitabını yazıyor. Ya bu nasıl bir şey? Rahmetli Erbakan hocamız öyle diyor. O ifade o zaman ters geliyordu biraz da. Kutuplaşma filan deniyordu. Değil ya, siyasi bir ifade. Onlar ve biz diyordu işte. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki AK Parti ve diğerleri. Biz itmedik onları, kendileri çatı oluşturdular. Cesaretleri, güçleri olmadığı için kendi partilerinden aday koyamadılar, çıkaramadılar ve dediler ki bir çatı oluşturalım. Çatı fena çöktü. Çatının altında kalanların durumu nedir? Çatının altında kalanların durumu nedir bilmiyorum. Herhalde yoğun bakımdalar. Çatı fena çöktü. Büyük bir hezimettir muhalefet için. Çok büyük bir hezimettir değerli arkadaşlar. Çatıya karşı çıkanlar vardı vesaire ama seslerini çıkaramamışlardı. Hani bu muhalefette, hani Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasi vardı? Adalet ve Kalkınma Partisi'nde diktatörlük vardı. Nerede? İlimizin milletvekili Sayın İnce mırıldandı. Niye yüreğini, cesaretini ortaya koyup da ben yoğum bu işte dedi? Şimdi çıkıyor aldığımız şeylere göre, tweetlere göre filan. Hezimet yaşadık diyor. Yaşayacağını bilmiyor muydun sen? Biraz tecrübeli bir siyasetçisin ya. 12 yıldır bu sahalardasın, bu meydanlardasın. Niye gıkın çıkmadı? Niye sesin çıkmadı? Daha onun gibi niceleri. Trafik karıştı arkadaşlar. Muhalefet karıştı. Karışacak da.
Karışacak da ana muhalefeti, yavrusu, yandaşı vesaire, zaten bazıları o çatının altında olanların sade tabelası adı var da ama trafik karıştı, karışacak. Niye? Özünüzle bir değilsiniz. Milletle bir olmadığınız gibi partinizle de bir değilsiniz ya. Getirdiler bir tanesini. O da neye uğradığını şaşırdı. O da ne söyleyeceğini şaşırdı. Neticede herhalde bunlara bir ders olmuştur. Milletin değerlerinden uzak kalmanın, hatta bazen alay etmenin ne demek olduğunu anlamışlardır. Bu milleti bağrına basanla bu millete mesafeli duranın, aslıyla çakma olanın ne olduğunu herhalde anlamışlardır. Anlamadılarsa inşallah 2015 yanaşıyor, bir daha anlatırız. İşimiz bu. Bir daha anlatırız. Erinmeyiz, yorulmayız. Şurada 8 ay kaldı, 10 ay kaldı. Bir daha anlatırız. Ama tahmin ediyorum ki herhalde hepsi bir araya gelir de tek bir parti oluştururlarsa belki barajdan kurtulurlar ve belli bir yere kadar da netice almanın mücadelesini verirler. Değerli arkadaşlar, eğer tersini düşünüp bakın bizim partimiz o kadar nezaketi, zerafeti ve milletiyle bütünleşmeyi sağlamıştır ki, demin de ifade ettim, seçimleri millete teşekkür ederek kutladık. Onun ötesinde asla bir şeyimiz yok. Ne yaptık hemen? Dün genel merkezimiz, Merkez Karar Yönetim Kurulu toplandı. Önümüze bakıyoruz. Ve inşallah 27 Ağustos'ta da olağanüstü kongremizi yapıp yeni genel başkanımızı ve başbakanımızı belirlemiş olacağız. Bizde durmak yok. Efendim şöyle olsaydı da böyle olsaydı, bir takım değerlendirmeler. O mu olacak, bu mu olacak? Değerli kardeşlerim, AK Parti'de bu işi yapacak, Sayın Başbakanımız da bir zamanlar ifade etmişti. O kadar çok arkadaşımız var ki, o kadar ehil olan arkadaşımız var ki hiçbir problem olmaz. Birileri hep geçmişle kıyaslamaya çalıştı bizi. Anavatan Partisi'yle, Doğru Yol Partisi'yle. Ama bizim Adalet ve Kalkınma Partisi olduğumuzu, bizim farklı bir parti olduğumuzu unuttular. Onun için bizde sıkıntı olmayacaktır. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Kongre hazırlıklarımız, olağanüstü kongre hazırlıklarımız zaten tek maddede sadece seçim yapılacak. Devam ediyor ve Onun arkasından da 2015 seçim çalışmaları devam edecek. Biz bugün, ben hemen aranızdan ayrılacağım, Ankara'ya hareket edeceğim. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi de açılacak ve çalışmalarına devam edecek. Mevcut yasanın, ya seçim yapıyoruz işte, meclisi kenara koyun. Bakın biz meclisin normalde tatil olması gereken bir aydayız. 1 Temmuz'da meclis tatile çıkardı. Ama bu sene meclis tatil yapmadı, yapamadı. Bu vaziyette de yapamayacağız. Niye? Milletin beklediği yasalar var. Bunları çıkaracağız, bunları çalışacağız. Diğer taraftan Yalova'da da işimize döneceğiz. Dün başkanımızla bir değerlendirme toplantısı yaptık. İnşallah yarından itibaren Yalova'mızda siyasi çalışmaları yaparken Yalova'mızla ilgili yatırımları, hizmetleri de takip ettik. Ama belki aksayan, belki biraz daha hızlandırmamız gereken projeler, çalışmalar var. Bunu biliyoruz. Bunları hızlandıracağız. Birileri kenardan, köşeden sesleniyor işte. Ne yapıldı da ne ediliyor da filan. Arkadaşlar biz neyin yapıldığını, neyin yapılmadığını, neyin yapılması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Yani gökten efendim farklı bir şeyler yağdıracak halimiz yok. Bu şehrin hizmetlerini, ihtiyaçlarını iyi biliyoruz. Şehirlerin ana yatırımlarını iktidarlar yapar ama şehirlerin günlük ihtiyaçlarını, hizmetlerini yerel yönetim yapar. İlimizde yeni bir yerel yönetim görev aldı, devraldı. Çok fazla ses çıkmıyor. Herhalde biz de fazla ses çıkarmıyoruz doğrusunu isterseniz. Niye? Belli bir süre vermek lazım. Herhalde tatilleri falan bitti, geldiler değil mi? İş başındalar tahmin ediyorum. Ya o zaman bundan sonra çalışmaları hızlanacak diye düşünüyorum. Ya biz daha tatilini, evin yolunu unuttuk. Onlar tatil yapıyor etrafta. Onun için belli bir süre verdik. Belli bir mühlet verdik. Dedik ki hemen üzerine gitmemek lazım. Tahmin ediyorum, inanıyorum İnşallah Yalova'mızla ilgili önemli adımları ve çalışmaları yaparlar. Daha önce de söyledik, biz iktidar olarak bize düşen neyse, bizim üzerimize düşen neyse bunları her zaman yapmaya, beraber olmaya da hazır olduğumuzu zaten ifade ettik. Ama kaçak güreşmeyecek kimse. Açık olacak. Açık olacak. Ha işte iktidar canım falan demeyecek. Gelecek. Neye ihtiyacı varsa, ne yapılması gerekiyorsa. Onun için ilimizdeki çalışmaları da takip ediyoruz. Önemli Projeler var. Rutin işlerin dışında önemli çalışmalar var. Bunları hep beraber takip ediyoruz ve sonuçta da ilimizin inşallah bölgesinin